Kaç parayı alıyor bunu sormadınız. Bununla ilgili bilgi sahibi olmak istemiyor musunuz? Sayın basın mensubu.
Tabii ki de istiyoruz.
Olmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi biliyorsunuz, demin dışarıda söyledi, bu Ataşehir Belediyesi ile Lions Kulübümüzün ortaklaşa açmış olduğu bir market. Bu marketi nasıl hayata geçirdik? Şimdi biz Ataşehir Belediyesi zaten bütün ihtiyaç sahipleri bize başvuruyor. Yani yardıma muhtacı olan vatandaşlarımız başvuruyor. Biz bunların bütün bilgilerini alıyoruz. Bunların araştırmasını yapıyoruz. Onlara bir tane kart veriyoruz. Puanlama yapıyoruz kartlar üzerinde. Vatandaşın ekonomik durumuna göre, yani şartına göre çok yoksul varsa atıyorum iki ayda bir, bir ayda bir veriyoruz. Normali varsa üç ayda bir veriyoruz. Böyle onu durumuna göre şekillendiriyoruz. Vatandaş buraya geliyor kartıyla, burada almak istediği ne varsa, atıyorum kartın içinde puan iki yüz liralık puan varsa iki yüz liraya kadar burada istediğini alabiliyor. üç yüz, üç yüz T L varsa üç yüzünü alıyor. beş yüz T L varsa beş yüz T L'lik alıyor. Ama her istediğini buradan alabiliyor. Yani burada bulunmayacak bir şeyi bir başka markette bulamıyor. Buradan ne varsa A'dan Z'ye tıraş takımından tut, diş macunundan tut, zeytinyağından tut, sabununa vararak hepsi var. Giysisinden tut, e, yani gelinlerimizin, damatlarımızın giysisine vararak burada var arkadaşlar.